Arkadaşlar merhaba. Bugün elimizdeki malzemelerden yılbaşı süslemesi, bazı dekoratif eşyalar yapacağız. Geçen gün bir alışveriş yapalım diye dışarı çıktığımızda her şeyin aşırı pahalılandığını gördük. O yüzden de elimizdeki malzemelerden do it yourself bir şeyler yapmaya çalışacağız. Bu bambu çubuklarını daha önceden sağdan soldan toplamıştık. Bunlarla güzel bir yılbaşı ağacı yapacağız. Sonra gördüğünüz şu kozalaklar var. Bunlardan masaların üzerine konulabilecek küçük yılbaşı ağaçları şeklinde bunları süsleyeceğiz. Bir de bu gördüğünüz boş kullanılmış minik cam kavanozlardan da yine dekoratif böyle mumluk gibi bir şeyler deneyeceğim bakalım. Birkaç fikir var. Neler çıkacak hiç bilmiyorum. Umarım güzel olur. Umarım sizin de işinize yarar. Hazırsanız başlıyoruz. İplerimizle bu bambu çubuklarını birbirine bağladıktan sonra şu küçük iplerden kurtuluyoruz. Sonrasında da bunu süsleyeceğiz. Ahşap yuvarlak objeler aslında internette satılıyor ama biz bunları kendimiz daha önceden kesmiştik bahçedeki odunlardan. Bunları da zaten ağaçlardan topladık. Şimdi bunların altına silikon yardımıyla bu yuvarlakların üzerine oturtturacağız. Bu şekilde hepsini oturttuktan sonra Cadence'in beyaz boyasıyla kar efekti vereceğiz. Şimdi bu beyaz boyamız hiç bitmeden bu gördüğünüz minik kabakları süslüyoruz. Daha önce Dremel'le şurasından ben bir delik açmıştım. Buradan iple güzelce sarkıtacağız. Yine Cadence'in Multi Surface boyasını kullanıyorum. Bende bej vardı. Beyaz varsa beyaz da kullanabilirsiniz. Ya da kardelen varsa onu da kullanabilirsiniz. Herhangi beyaz tonlu bir boya işe yarayacaktır. Sonrasında da bunu süsleyeceğiz.
Bu kavanozları daha önce kırmızıya boyamıştık. Bantlı yerlerindeki bantları açtıktan sonra da geri kalan yerlerini beyaz boyaya boyadım. Etrafını jüt ipi ile çevreledim. Şimdi biraz daha yılbaşı efekti yapmak için şu gördüğünüz simlerden süslemeler yapacağız. Bunun için bir transfer tutkalına ihtiyacımız var. Bu gördüğünüz kullanılmış kavanozların etiketlerini çıkarttık. Şimdi bunları maskeleme bandı yardımıyla bu şekilde bantladıktan sonra yine Rich'in kırmızı boyasıyla boşta kalan yerlerini boyayacağız. Gördüğünüz gibi 3 tane farklı ebattaki kavanozumuzu boyadık.